Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde unutulmaz bir galibiyet elde etti. Ancak bu zaferin coşkusu ne yazık ki büyük bir üzüntüyle gölgelenmiş durumda. Çünkü sahalarda fırtına gibi esen Arjantinli yıldız Icardi'den taraftarları sarsan bir haber geldi. Mücadelenin son anlarında yaşanan talihsiz bir sakatlık ve yapılan kontroller sonucunda Icardi'nin sağ diz ön çapraz bağında kopukluk ve menisküs hasarı tespit edildi. Galatasaray, yıldız oyuncusunun sezonu kapattığını resmen açıkladı. Icardi, taraftarlarına mesaj göndermeyi ihmal etmedi. "Yüzümde bir gülümsemeyle çok çalışacağım ve sahalara daha güçlü döneceğim. Galatasaray ailesine başarılarla dolu bir sezon diliyorum," dedi Arjantinli golcü ve ekledi. "Bu zor anlarda yanımda olan herkese teşekkürler." Galatasaray, Icardi'siz de yoluna devam edecek. Ancak her sarı kırmızılı taraftarın aklında aynı soru: Icardi'nin yokluğunu nasıl telafi edecekler? Takım bu zor dönemde nasıl bir performans sergileyecek? Bu sezon Galatasaray için nasıl bir hikaye yazılacak?